Leke tedavisinde değişik cihazlar, değişik yöntemler uygulanabilmektedir. Yalnız her lekeye her tedavi uygun olmaz. Öncelikle bir dermatoloğunuzun lekenizin cinsini, lekenizin derinliğini tespit etmesi, ona göre uygun tedaviyi izlenilecek yolu seçmesi gerekmektedir. Mesela melazma dediğimiz kloazma, gebelik maskesi de denilen melazmada, hastalıkta uygulayacağımız tedavi yöntemleri mezoterapi olabilir, Q-switch lazerler olabilir. Bazen melazmanın altında damarsal problemler olabilir. O yüzden beraberinde lazer, kılcal damarlara yönelik lazer uygulamaları olabilir. Onun için mutlaka öncelikle dermatoloğunuz tarafından cildinizin, lekenizin görülüp, değerlendirilip sonrasında uygun tedaviyi seçmesi gerekmektedir.